Arkadaşlar hayvanlara bakacağız sabah. Hayvanların yemini veriyorum. Rasyonunu hazırlıyorum. Yemleri koyduğum içini karıştırıyoruz. Tamamdır. Gidelim verelim şimdi. Samanlarını verdik. Şurada dursun. Üzerine yeme de verem. Arkadaşlar biraz sonra adak keseceğiz. Önce bir hayvanlara bakalım. Hayvanlara baktıktan sonra adak işi. Geçin bakalım, geçin. Üf. Ama tozuttunuz lan. Tozu dumanı karıştırdınız hey. Arkadaşlar yemlerini verdik koyundan. Akbaş'ın yemini vereceğim. Ondan sonra da kara olan arkasından adamımızı keseceğiz. Akbaş ne yaptın oğlum? He? Tamam.
Akbaş oradan mı geliyor?
Akbaş aynen. Ne yaptın? He? Hah, kaşalandı. Dur dur anam anam. Hareketlendi.
Oynayacak, oynayacak.
Oynayacak alan dar geliyor. Alan dar gelmezse oynayacak o değil mi oğlum? Alan dar geliyor. Alan dar geliyor sana. Neredeyim anne? Hadi bakalım. Gel. Gel oğlum sen. Dur yemi dökeceğiz. Dur. Ha. İyi bakalım sana afiyet olsun. Afiyet olsun oğluma. <laughs> Yiyişi bak yumuş yumuş. Amma da yiyorsun ha. İyi bakalım iyi. Kocaman olacak daha o. Biraz da yonca kırıklayıvereyim ben ona. Arkadaşlar birazcık da elimizde. Bunlar normalde biraz büyük ya. Balya yapımı olduğundan kırık değil. Ben onu elimle kırıveriyorum şöyle. Daha güzel yiyor o zaman. Elimle parçaladım mı hiç ziyan etmiyor o zaman. Şunları da parçalayıvereyim.
Tamam, yoncası hazır. Yemini de verdik. Akbaş'ın da yemi bitti. Sabah yemlemesi, sabah bakımı oldu. Değil mi oğlum? Yaşa oğlum sen. Saat.
Ay!
Ne yaptı oğlum?
Nasıl saralanıyor?
Ne yaptın?
Saldırıyor nasıl?
Sabah hava serin ya. Oyun arıyor. Erken saatlerde. Arkadaşlar Akbaş'ı da baktık. Şimdi de sıra geldi büyük oğlumuza. Değil mi oğlum? Değil mi aslanım benim? Şimdi Karaoğlan'ın bakım zamanı. Şöyle bir harmanlayalım. Sahibinde şey bittiydi. Arpa bittiydi. Şuradan önce bir kepek vereyim. Arpayı kıracağız bugün. Arpa kalmadı çünkü. Bir iki çuvallık arpa kırmamız lazım. Dün akşam bitirdiydik. Tamam oğlum. Tamam. Şuradan 1 kilo 1 kilo 100 gram rota konsantre yem. Bunu da verdik. Karaoğlan. Ne yaptın? Şimdilik diri arpa vereceğiz arkadaşlar sabah önünde. Çünkü dün akşam en son arpayı ben kullandım. Arpa ezmesi kalmadı. Bugün işlerimizi halledince adak falan keseceğiz biraz sonra. O işleri hallettikten sonra Karaoğlan'a bugün arpa kırmamız lazım. Bir öğünlük diri arpa yesin, önemli değil. Karaoğlan. Tamam. Al. Al oğlum sen. Ye bakalım. Ye oğlum sen. Ye. Vallahi bu işte akbaş gibi yumoş yumoş yemiyor arkadaşlar. Gayet de gürt gürt gürt. Hızlı hızlı. <laughs> Değil mi lan? Hadi ye bakalım. Arkadaşlar koçumuzu tuttuk. Bu da boynuzsuz bir erkek kuzumuz. Yine izleyicilerimizden bir tanesinin yeni araba almışlar. Onların araba da olarak keseceğiz bunu da. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel aslanım sen. Gel bakalım.
La ilahe illallah. Vallahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Vallahu ekber. Allahu ekber ve lillahil İlham. Allahu Ekber, Allahu
Karamel. Kızım. Arkadaşlar karameli saldık artık dışarı. Bundan sonra kümesin içinde durmayacak. Yeni arkadaş alamadık daha onu ama. Bakın dışarılarda ne güzel hem geziyor hem dolaşıyor hem de yeşil yeşil otlardan yiyor. Gel gel Karamel gel. Gel gel gel. Gel bakalım gel. Arkadaşlar Karamel de buralardaki yeşilliğe çıkıyor. Kazlara baksanıza çok fazla alışmadı daha buralar, etrafı yeni yeni alışıyor. Kazlar bile yeşilliği buldular, kaçırmıyorlar. Yanlarında da bir tane yavrusu, bir tane civciv büyütüyorlar. Başına bir iş gelmedi Allah'tan, şeytan kulağına. Büyümeye devam ediyor. İkisi bir gezdiriyorlar dışarıda. Arkadaşlar kuzumuzu kestik. Derisini yüzüyoruz şimdi. Şöyle etinin tazeliğine bir kere baksanıza şu taraflarına. Simsiyah maşallah, tertemiz et. Arkadaşlar kuzumuzun içini temizledik. Yıkadık sula. Tertemiz. Suyun süzülmesini bekliyoruz. 15 dakika 20 dakika bu şekilde bekletmemiz lazım. Bu şekilde daha iyi oluyor. Beklettiğimiz zaman hem suyu süzülüyor, et kendini çekiyor. Ondan sonra parçalama aşamasını geçeceğiz inşallah. Arkadaşlar doğrama aşamasına geçtik. Şöyle parçalar haline ayırıyoruz kuzumuzu. Arkadaşlar eti satırla doğruyoruz. Eşdeğer hale getiriyoruz. Karamel dışarı. Bizim yaramaz karamel de damın içine kaçıyor. Yani kendi durduğumuz yere kaçıyor içeri. Evet arkadaşlar şimdi etlerimizi doğradık. Poşetleme aşamasına geçiyoruz. Yanımızda da terazi var. Yine hak geçmesin kimseye diye. Çünkü bu adağı kestiren abimiz 6 eşit parçaya bölünmesini istedi. O yüzden biz de hak geçmemesi için eşit şekilde yapmak için elimizden geleni gayreti gösteriyoruz diyelim baba. Çekiyor terazi. Ne kadar gelmiş? 2 kilo 900 gram. 3 kilo 232 gram. 3 kilo 400 gram oldu. 300.
3,5 kilo.
Bunu bu şekilde altı atlarına şey yapacağız.
Aynen.
Poşetleyeceğiz.
Bu şekilde 6 eşit parça hale getiren bunları.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Adak etimizi 6 eşit parçaya böldük. 6 tane poşet haline getirip işlemimiz burada bitti. Şimdi bunları alıp ihtiyaç sahiplerine dağıtması kaldı. Çoban evinde yapacak çok işimiz var ama önce işlerden önce eti fazla bekletmeden ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. Ben kafamda belirledim ihtiyaç sahiplerini. Yani yerleri belli. Gidip bunları oraya teslim etmek kaldı. Hadi bakalım şimdi. Şöyle poşetleri nasıl olsa hepsi aynı. Elime alayım. Gidip bunları dağıtıp geleyim. Ondan sonraki işlerimize devam ederiz. Şuradan aradan aradan çıkalım bakalım. Araba geliyor mu? Gelen giden yok. Arkadaşlar adaklık etlerimizi dağıtıyoruz. Köyün içinde 3 tane yere gittim şimdi. Ben kendi Karacagaç köyümüzden 2 yere vardım. Bademli köyünden de annemin köyü hemen bizim 3 kilometre üstümüz. Buradan da yine 3 yere geldim şimdi. Bir yerim kaldı. Oraya da verdim mi Allah'ın izniyle etlerimizi dağıtmış olacağız. Evet arkadaşlar, artık yola çıktık. Çoban evine doğru gidiyorum. Adaklık dağıtımın işini bitirdik. Allah'ın izniyle dediğim gibi eşit bir şekilde kestik, poşetledik. İhtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Adağını kestiğimiz abinin de Rabbim kabul etsin adağını. Gerçekten video çekmiyorum ben. Hani evlere girerken, ailelere verirken video çekmiyorum. Ama gerçekten hani bir çekmiyorum ama çekmiş olsam yani benim o anki konuştuğumu ya da aldığım tepkileri görseniz gerçekten emin olun siz de çok mutlu olursunuz. Yani benim bile gözüm, yani insan duygulanıyor, gözü doluyor insanın. Çünkü o yaşlı neneler, yaşlı dedeler o kadar dua ediyorlar ki yani işte eti götürdüğümde, verdiğimde gerçekten yani başka bir işte ne bileyim bu kadar dua almazsın yani. Kapıdan çıkıyorum, arabaya bininceye kadar arkamdan uğurlamayı çalışıyorlar, dua ediyorlar. Gerçekten Allah binlerce kez razı olsun adak kestiren abiden, abladan. Araba adağı, kendisi araba almış. Hani oluyor ya arabanın önünde adak kesiliyor. Rabbim kaza bela vermesin diye. Yine de ablamızın arabası hayırlı olsun. Tekerine taş değirmesin tekrardan. Gerçekten çok duygulanıyor yani insan. İhtiyaç sahiplerine ulaştırdığında o anki o an çok şey bir an yani. Her kapıya vardığımda o şekilde aynı duyguyu hissediyor insan. Ben çekim yapmıyorum. Çok iyi olmuyor o yüzden. Hani oraya gidip çekim yapmak biraz mantıksız geliyor bana.
Ama yani onlardaki aldığım duyguyu ben sizle konuşarak, size anlatarak çok iyi bir şekilde yansıtmaya çalışıyorum. Yani diyecek bir şey yok. Allah razı olsun. Yine adak olduğunda, yine kestirdiğimizde yine bu şimdiki verdiklerim olur. Bir başka kişiler de var. Şimdi ben mesela 6 eşit parçaya böldüm. 10 eşit parça bile olsa daha da verecek yerler çok. Yan köylerimizde de var birkaç tane. Bugün aradım işte köy muhtarlarından birkaç tanesini. Var Anıl dedi, hani bir 5-6 aile var dedi. Yine bir adak daha olsa bu sefer başka bir köye gideceğim. Oraya götüreceğim. Yavaş yavaş inşallah adaklık işlerinde çıkan oldukça çevre köylere de gidip bütün ihtiyaç sahiplerine elimizden geldiğince ulaşmaya çalışacağız. Rabbim kabul etsin tekrardan. Kendi köyüme geldim şimdi. Çoban evine doğru gidip işlerimize devam edeceğiz. Arkadaşlar çoban evine geldik. Hemen bir iki tane çuval bulacağım. Biliyorsunuz arpa kalmadı. Bir tane buldum. Bir tane daha çuval lazım bana şimdi. Arpa kırmamız lazım. Karaoğlan'ın arpası kalmadı çünkü. Buradan hemen lancanın içinden çuvalı dolduracağız. Çuvallarda dursaydı aslında bizim için bunu kırması daha kolay olurdu da. Yalnız bu sefer de çuvalda fareler geliyor. Fareler çuvalları deliyor. Arpayı yiyor, yere döküyor. O yüzden ziyan oluyor. Ama bu şekilde lancada daha emniyetli duruyor. Şimdilik bu kadar yeterli. Kabloyu biraz uzatalım şu. Şuraya doğru getireyim. Arkadaşlar koyunları çıkarmamız lazım. Biliyorsunuz arpayı geçen gün yanlış almışık. Pancar küspesi alacağımız yere arpa almışık. Arpa vardı bizim. Artık arpayı koyunların şeyinin içine döktüm. Bizim arpamız var ama kırık arpa kalmadı. O yüzden arpa kıracağız. Arkadaş ben de solak hiçbir elime denk getiremiyorum. İlla sağla olacak. Heh, tamamdır. Şimdi şuraya bir tane çuval takayım hemen. Ardından Karaoğlan'ın altını temizlemem lazım. Ardından koyunları çıkarmam lazım. Yapacak daha çok işim var. Buradan. Ya da buradan. Tamamdır. Şimdi önce bir kova lazım. Kova şuradan alsak olur. Bunun içinden şöyle. Hadi bakalım. Makineyi çalıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok açılmış. Biraz kısaltıyor.
Birkaç kova alalım sonra çuvalı deviriveririz. Çok geldi mi kırmıyor. Çuvalı kaldırıverem arkadaşlar. Amma tozu be. Koyunların sabah şeyini de ıslayalım da sabaha kadar kabarsın. Arkadaşlar arpa kırmaya babam devam ediyor. Ben seyyarı falan uzattım. Buradan biraz doldurduk, oraya götürdük. El arabasıyla Karaoğlan'ın altını temizleyelim biz hemen. İşimiz çok hızlı hareket etmemiz lazım. Lidya yola çıkma yola. Yol tehlikeli. Arkadaşlar Karaoğlan'ın altını sabah temizleyemedim. O yüzden burayı temizlememiz lazım. Şşt, tamam oğlum, tamam. Karaoğlan. Tamam. Şşt, tamam. Sinekleniyor ya, sinekten dolayı rahatsız oluyor hayvan. Şimdi ben oğlumun altını tertemiz yapacağım değil mi oğlum? Sinek dahi kalmayacak. Bir tane gübre bırakmayacağım oğlumun altında. Hepsini temizleyeceğim. Tamam. Tamam oğlum. Tamam. Bitti bak, altını tertemiz yaptım, gördün mü? Rahat lan yat. İstersen at koştur içeride, at. İçeride at bile koşturabilirsin yani. Özgürsün, tamam mı? Tertemiz oldu arkadaşlar. Az bir şey kaldı şurada. Şu tavuklar. Şunları da attım mı?
Tamamdır. Arabayı doldurduk. Bunu dökem gelen. Akabinde hemen hayvanları çıkarmamız lazım, koyunları. Çünkü yavaş yavaş alıştırmamız lazım. Birden de yeşile sürmeyeceğiz. 1-2 saat 1-2 saat güdüp güdüp alıştıracağız ki ondan sonra artık biraz uzun süreli güdüme başlarız. Çekil. Çünkü otlar yeşillenmeye başladı artık. Babam da arpa kırmaya devam ediyor. Pusat. Pusat sabahki kestiğimiz adaktan artan parçaları Pusat'a verdim. Karnını doyurdu. Kimasına da stoklamış. Toprağın altına gömmüş. Karagöz, seni takayım mı buna? Ha? Bunu sana takacağım bak kızım, tamam mı? Arkadaşlar. Bayağıdan beri koyunları gütmediğimiz için çanları söktüydük. Gerçi bir tane daha benim yeni çanım vardı ama onu bulamadım. Nereye koydum bilmiyorum. Şimdilik hayvanların kulak sesi alışsın diye rastgele takacağım. Ama bulunca diğerini bulurum. Gel. Gel kızım, korkma gel. Seni takacağız ya. Gel bakalım. Geçmiyor mu? Geçer ya. Senin kafan bu kadar büyük mü? Ha? Ha. Geçti gitti. Geçti gitti geçti. Tamam. Tamam. Dur bakalım, bekle bir. Bekle ben şunu birbirini dolayayım. Bu telle değil de diğeri çok güzeldi arkadaşlar da onu bulamadım şimdi. Bir iki gün idare etsin. Onu bulunca onunla takacağım. Hadi bakalım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Pusat korkutma bak, tamam mı? Seni daha sonra salacağım. Gel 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 gel. Üst üst. Pusat hayır. Gel gel. Gel kızım gel kızım gel. Buralardaki otları yiyorlar. Aşağı geçmediler bile. Çoban evinin önünde yeşil otlar var. <laughs> Mera'ya çıkmayacaksınız mı gençler? Hadi bakalım gel. 1-2 saat yayayım size, gelin. Alışmanız lazım. Gel gel gel. Pusat seni salmayacağım oğlum. Sen birkaç gün alış bakalım, ben seni zincirle elimde taşıyayım bundan yanında. Ondan sonra salacağım seni. Gel gel gel. Gel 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 gel. Pusat da oyun yapacak yer arıyor. Koyunları çok seviyor Pusat. Küçüklüğünden beri.
Gel. Pusat, hayır Pusat. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Pusat. Hayır. Pusat tam oyuncu. Arkadaşlar baksanıza buralara. Buralar da yeşil baba. Buralardan alıştıram. Çimlere baksanıza. Yemyeşil çim. Geçenki yağmurlardan sonra güneş çıktı ama güneş çimi kurutmadı. Paçayı yırttı çimler, yeşerdi. Hayvanlar yeşili özlemiş. Daha önce de başlatacaktık ama çok fazla yeşil büyümedi diye. Hayvan çıktığına değsin, karnını doyurabilecek derecede büyüsün diye. Şimdi artık otlar baya baya büyüdü. Karnını hayvan 1-2 saatte çok rahat doyurabilir böyle yerde. Otlu çünkü. Çan da ötüyor. Diğer çan daha güzeldi ama diğer çan bulamadık onu. Ama en yakın zamanda bunu çıkaracağım. Bakın ben onu şimdi bir yarın ararım. Bulurum. Nereye koyduk hatırlamıyorum şimdi. Bunu sökerim, diğerini takarım. Çünkü diğerini Bademli'den Ümit var biliyorsunuz, benim arkadaş keçi çobanı. O vermişti. Bayağı kaliteli bir çan o. Daha çok ses yapıyor. Onu takarız. Güneş battı arkadaşlar. Sinekler yavaştan kalktı artık. Biraz önce sinekler falan vardı biraz ama güneş batınca hava serinleyince sinekler de kalktı. Biraz akşam yemeği zamanı. <laughs> Yanımda şey getirdim. Neymiş bu? Balık. Mısırlı balık. Yemek yemedim. Bundan varmış. Çıkarken yanıma bundan aldım. Koyunların başında koyun giderken darı yiyeceğiz. Balık. Elim dolu. Gel. Gel oğlum. Aşağı tarafı yoncanın içine geçirecektim ama yoncanın içine geçirmeye gerek kalmadı çünkü burada da ot var. Burada yiyorlar. Yonca büyüdüğü zaman içine hayvan salmıyoruz. Küçükken 1-2 gün salayım dedim ama girmesinler var. Burada da ot var sonuçta.
Gel kızım. Gel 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 gel. Geç bakalım geç. Geç kızım. Geç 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 geç. Arkadaşlar koyunları kapatıyoruz. Sen yukarı mı dönedin? He? Tilkiden mi korkuyorsun oğlum sen? Arkadaşlar tilkiler çok olduğundan bizim bu bölgede hem çakal hem tilki hayvanlara ızdırap kümese de girmiyorlar. O yüzden tepeye dönüyor hayvan. Tamam tamam yavaş kapatıyorum, düşürmeyeceğim seni. Bak düşürmedim, tamam mı? Dur yanında rahatlan sen. Bunlar da buraya dönemiş. Yanına da civcisini çıkarmış. Ben koyunlara giderken babam da yerlerini süpürmüş arkadaşlar. Tertemiz olmuş. Oo. Yemlerini de verdik yine. Civciv oraya mı geçmiş baba?
Gazla.
Ha, gazla mı geçmiş? Zuban buradan kovalı oraya. Kışt. Güdüm yaptık arkadaşlar ama aynı zamanda yine ahırlarına yem de veriyoruz. Sadece güdümle kalmasın. Hayvanlar iyice karnını doyursunlar. Akbaş ne yapıyor? Akbaş ne yaptın oğlum?
Bir aylıktı bunu aldığımda şimdi 2,5 aylık oldu.
Cinsi güzel mi?
Nasıl işte dana, iyi mi?
Güzel güzel.
Baya boy yapmaya başladı bu ya.
Erkek.
Evet arkadaşlar. İşlerimizi bitirdik. Koyunları güttüm geldim. Kapattım şimdi. Bizim köy hayatında işler böyle. Anca evin içine geçtik. Saat 11'e geliyordu hemen hemen. Karanlık çökünce malum video çekilmiyor. Zaten koyunları akşam üzeri çıkardık. Karanlık çökünceye kadar biraz sizlerle koyun güttük işte. Karanlıkta lamba var elimde ama çok net göstermediği için çekmedim. 12'ye kadar gütmekti niyetim ama dedim hadi, baktım karınları doymuş. Baya baya şişti karınları da. İlk gün için dedim bu kadar yeterli. Getirdim geldim kapattım. Zaten yerlerine de babam hem süpürmüş hem yemlerini vermiş. Yem de yerler. İyice karınları doyar. Geçtik şimdi içeri. Yavan yaşıt ocaklıkta bir kaşık yemek yeriz. Karnımızı doyururuz. İşlerimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi adak kestik bugün. Adak dağıttık yukarı köylere.
Adaklı kestirmek isteyenler olursa kesmeye devam ediyoruz. Keseceğiz de, bizim işimiz bu arkadaşlar. Köy hayatındaki acısıyla tatlısıyla yaptığımız bütün işleri sizlere gösteriyoruz. Çekimini yapıyoruz. Biz bu hayatta ne yaşıyorsak aynısını sizlere de gösteriyoruz. Sizlere de yaşatmak için elimizden geleni yapıyoruz. Umarım faydalı oluyoruzdur. Yine bir günün daha sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.